Roblox'un Türkiye'de kapatılmasının ardından ne yapacağız diye mi düşünüyorsunuz? Endişelenmeyin. İşte arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz en az Roblox kadar eğlenceli ve yaratıcı 5 oyun. İlk sırada herkesin favorisi Minecraft var. Minecraft sonsuz olasılıklarla dolu bir sandbox oyunudur. Oyun size bloklardan oluşan devasa bir dünya sunuyor ve bu dünyada istediğiniz her şeyi inşa etmenize olanak tanıyor. Hayal gücünüzle sınır tanımadan şehirler, kaleler, uzay istasyonları veya fantastik dünyalar inşa edebilirsiniz. Ancak Minecraft sadece inşa etmekten ibaret değil. Hayatta kalma moduyla zorlu bir dünyada hayatta kalmaya çalışabilir ve çeşitli yaratıklarla savaşabilirsiniz. Üstelik arkadaşlarınızla birlikte kendi sunucularınızı kurarak büyük maceralara atılabilir veya birlikte devasa projelere imza atabilirsiniz. Minecraft'ın mod desteği sayesinde oyunu istediğiniz gibi özelleştirmeniz de mümkün. KoGaMa, tıpkı Roblox gibi kullanıcıların kendi oyunlarını tasarlayıp paylaştığı sosyal bir oyun platformu. Grafikler sevimli ve minimalist olsa da oyun çeşitliliği muazzam. Kogama'da binlerce farklı oyun bulunuyor. Yarış oyunlarından parkurlara her türlü oyun türünü burada bulabilirsiniz. Üstelik bu oyunların çoğu diğer oyuncular tarafından yapılmış ve sürekli olarak güncelleniyor. Kogama'nın en güzel özelliklerinden biri de kendi oyunlarınızı oluşturabilmeniz ve diğer oyuncularla paylaşabilmeniz. Kullanıcı dostu arayüzü sayesinde oyun yapmak oldukça kolay ve eğlenceli. Arkadaşlarınızla birlikte yaratıcı projeler yapabilir, birbirinizin oyunlarını deneyebilir ve hatta büyük topluluklarla yarışabilirsiniz. Garry's Mod ya da Gmod oyun dünyasında adeta bir efsane. Bu oyun bir sandbox, yani kum havuzu tarzı oyun. Peki bu ne anlama geliyor? Garry's Mod'da hemen hemen her şeyi yapabilirsiniz. Farklı modlar ve eklentilerle oyunu kişiselleştirerek kendi senaryolarınızı oluşturabilir ve bu senaryolarda arkadaşlarınızla birlikte eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. İster kendi hayal gücünüzle çılgın bir yarış parkuru inşa edin, ister korku dolu bir macera yaratın. Ayrıca diğer oyuncular tarafından yapılmış binlerce mod var. Yani sıkılmanız imkansız. Oyunun en büyük avantajı Steam Workshop üzerinden binlerce farklı içerik indirip oyunu sürekli olarak taze tutabilmeniz. Trove, voxel tabanlı bir MMORPG, yani çok oyunculu çevrim içi bir rol yapma oyunu. Oyun sizi rengarenk ve dinamik bir dünyaya davet ediyor. Trove'da farklı sınıflar arasından seçim yapabilir, zindanları keşfedebilir, canavarlarla savaşabilir ve bol bol loot yani ganimet toplayabilirsiniz. Ancak Trove sadece bir aksiyon oyunu değil, aynı zamanda kendi dünyanızı inşa edebilir, büyük yapılar ve yaratıcı projeler gerçekleştirebilirsiniz.
Trove'un en eğlenceli yanlarından biri de arkadaşlarınızla birlikte keşif yapmak ve kendi dünyalarınızı birleştirerek devasa bir topluluk oluşturmak. Ayrıca oyun düzenli olarak güncelleniyor. Bu da sürekli yeni içerik ve etkinliklerin olacağı anlamına geliyor. Eğer hem macera hem de inşa etme öğelerini bir arada seviyorsanız Trove tam size göre. Son olarak Core ile tanışın. Core, kullanıcıların kendi oyunlarını yapıp paylaştığı ücretsiz bir oyun yaratma platformu. Core'un en dikkat çekici yanı oyun motorunun inanılmaz derecede güçlü ve esnek olması. Yani grafikler son derece kaliteli, oyun dünyaları ise son derece detaylı. Core yeni nesil bir oyun platformu olarak hızla popülerleşiyor ve bu da demek oluyor ki sürekli yeni ve yaratıcı oyunlar keşfetmek mümkün. Core'da yüzlerce farklı oyun bulabilirsiniz. FPS, RPG, bulmaca, yarış, ne ararsanız var. Üstelik kendi oyunlarınızı sıfırdan tasarlayabilir ve bu oyunları diğer oyuncularla paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınızla birlikte Core'da saatlerce eğlenceli vakit geçirebilir, hatta belki de yeni bir oyun geliştiricisi olma yolunda adım atabilirsiniz. İşte arkadaşlar, Roblox'un yokluğunu hissettirmeyecek 5 harika oyun. Bu oyunlar sayesinde hem yaratıcı yönünüzü konuşturabilir hem de arkadaşlarınızla birlikte eğlenceli vakit geçirebilirsiniz. Eğer sizin de favori oyunlarınız varsa yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.